Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kraker tadında kıyır kıyır nefis küçük kurabiyelerim var. Bunları ben e, kraker şeklinde yaptım. Ortalarına delik açtım. Çok güzel oldu. Ağızda kum gibi dağılıyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, e, hiç tereyağı veya katı yağ kullanmadım. Sıvı yağla yapıyorum. Bir su bardağı sıvı yağını karıştırma kabına alıyorum. İçine bir yumurta beyazı atıyorum. Yumurta sarısını üstüne kullanacağım. Sonra üzerine iki yemek kaşığı su atıyorum. bir yemek kaşığı sirke atıyorum. Elma sirkesi kullandım. Ve bir yemek kaşığı da toz şeker atıyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bu tepeleme değil, silme arkadaşlar. Çok tatlı kaşığını çok doldurmayın, yoksa tuzlu olur. Şöyle hepsini karıştırayım. Evet, biraz karıştırıyorum. Şimdi içine dört yemek kaşığı mısır nişastası attım. Katı yağ olmadığı için mısır nişastası kullandım. Kıyır olması için. Evet, hepsini karıştırıyorum. Şimdi un ilave edeceğim. Evet, artık un e, ekliyorum. Bir buçuk su bardağı un koydum ve artık yoğuruyorum.
Elime yapışmayan yumuşak bir e, hamur olmasını istiyorum. E, şu ana kadar iki su bardağı un kullandım. Ve bir iki yemek kaşığı daha kullanacağım. Şöyle elime alıp hamurun kıvamını ayarlıyorum. Az az atıyorum artık. Evet, iki su bardağından az e, fazla un kullandım. Şimdi ben biraz da kraker tadı e, versin e, diye renk olarak e, tatlı kırmızı toz biber attım. Tatlı kaşığın ucuyla yarım tatlı kaşığına yakın kırmızı e, tatlı toz biber attım. Onu şimdi hamura ekledim, yoğuruyorum. Evet, hamurum hazır. Ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur oldu. Evet, şimdi hamuru tekrar şöyle bir toparladım, düzelttim. Yağlı kağıdın yağlı kağıdın arasına alıyorum ve hamuru açıyorum. Evet, bu kalınlık yeter. Çok bile açtım. Şöyle kenarları düzelttim. Şöyle elimdeki kalıplarla küçük küçük e, şekiller çıkarıyorum. Boşluklardan elimle itersem şekil çıkar. Evet. İlk şeklimiz yıldız olsun. Gerçekten arkadaşlar çok güzel oluyor. Bu şekilli kalıplarınız varsa onlardan kullanın. Bu şekilde kare kare şekilleri çıkardım. Bir de yuvarlak çıkarayım şöyle. Bir bardakla falan da yapabilirsiniz. İlla kalıp gerekmiyor.
Evet, hepsini bu şekilde tamamlıyorum. Ben kalan hamuru tekrar yağlı kağıdın arasına aldım. Tekrar e, merdane ile açıp bu şekilde yine şekiller verdim. En son kalan hamuru da toparlayıp yine açtım. Bu üçün, üç defada bitirdim hamuru. üç açmada. Evet, en son kalan hamuru da bu şekilde e, yarım aylar çıkarıyorum. Yarım şekilde kesiyorum. Şöyle kırmadan alalım hamuru. Dediğim gibi aynı bu şekli de bardakla yapabilirsiniz. Şöyle yandan yarım ay şeklinde keserseniz şeklimiz çıkar. Evet. Hamur bitti. Bir tepsi dolusu krakerimiz çıktı. Üzerlerine ben ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Bir tane yumurta sarısı tam yetti. Şimdi çöp şişin yuvarlak tarafıyla bu şekilde içine delikler açıyorum. Kraker görünüm versin diye. Kıyır kıyır yemesi çok güzel gerçekten. Hiç tereyağına, katı yağına hiç gerek yok arkadaşlar. Çok harika bir tarif bu. Evet, bunu bu şekilde delikler açtıktan sonra önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede kızarana kadar pişirelim. Soğuyunca kıyır kıyır krakerlerimiz hazır. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.